Başlayalım. Değerli arkadaşlar, Boca Trade kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte canlı yayında ücretsiz eğitim vererek bilgi aktarımı sağlayacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Şunun hatırlatmasını yapmak isterim. Anlattıklarımız, gösterdiklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Burada açmış olduğunuz tüm işlemlerin sorumluluğu tamamen size aittir. Bunun bilgilendirmesini yapmış olalım. Başlangıç olarak şöyle en iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımda altı yüz kırk altı dolarlık bir karım varmış bugün. Canlı yayın boyu süresince bunun üzerine koymaya çalışacağım. İlk tekrarım başarılı oldu. İkinci tekrar olarak aşağı yönlü bir giriş sağladım. Hedefim burada arkadaşlar bir yüz yüz elli dolar daha almak ve direkt olarak stop olmak. V I P kapalı grupta bizler işlemlere devam ediyor olacağız. Bunlara da ücretsiz bir şekilde katılım sağlamak isterseniz Telegram'da bunların linkleri mevcut. Boca destek adresine de V I P yazarsanız ücretsiz bir şekilde gruplara dahil olacaksınız. Herhangi bir şekilde ücret talep edilmiyor, bilginiz olsun. Özem Özer, iyi yayınlar hocam demiş. Teşekkürler, hoş geldiniz. Önder Bey, siz de hoş geldiniz, iyi yayınlar demiş. Grafik mumlarındaki indikatörler nedir hocam? Kendi kullandığımız kendi özel ayarlarımız arkadaşlar. E, kendi özel ayarlarımızla kullanıyoruz indikatörleri. Bunları da ücretsiz bir şekilde V I P grubunda paylaşıyoruz zaten. Profil kısmında bunların linkleri mevcut. Destek direnci nasıl çizildiğini gösterebilir misiniz? Tabii ki. Onları da ilerleyen dakikalarda göstereyim arkadaşlar. Ama kısaca şöyle üzerinden hemen geçelim. Şimdi mesela burada yeşil atmışım değil mi? Bu yeşile bakın. Burada mumun aşağı yönlü hareketi gelmiş. Burada duraksamış. Daha sonrasında bir tepkime almış. O yüzden bu noktada benim için tepkime aldığı noktanın birleşimi destek noktam olarak belirlenmiş. Aynı şekilde de burada bakın. Burada da direnç seviyesi yukarı yönlü çıkmış ve aşağı yönlü başladığı nokta direnç olarak kabul edilmiş. Buralarda yatay bir şekilde ilerleme sağlamış. Sonrasında tekrardan yukarı yönlü yükseliş beraberinde getirmiş. Yani şurayı da destek noktası olarak sayabiliriz.
Şimdi burada da en yakın şöyle baktığımızda bakın burası bir destek seviyesi niteliği taşıyor. Neden? Yine direnç seviyesinden aşağı yönlü düşüş meydana gelmiş. Sonrasında buralarda destek hacimli bir mumla beraber yukarı yönlü hareket başlamış ve başladığı nokta benim için bir destek seviyesi haline gelmiş. Yani bu ne demek oluyor? Bu aşağı yönlü düştüğünde destek seviyesine çarptığı noktada yukarı işlemler benim için daha mantıklı olacak. Değil mi arkadaşlar? O yüzden ben bu küçük küçük bilgilerle, teknik analizlerle beraber ufak tefek işlemler açıyor olacağım. Bu işlemleri lütfen sizler demo hesabınızda deneyiniz. Gerçek hesabınızda yaptığınızda tüm sorumluluk tamamen size ait olacaktır. Destek bölgesine geldiği için bakın aşağı yönlü giden bir grafikte yukarı yönlü bir işlem aldım. Bunun sebebi biraz önce bahsettiğim gibi destek noktası olmasıdır arkadaşlar. Destek nokta, noktasını aşağı yönlü bir mum kapattığında daha sonrasında tekrar destek alamayacağı durumlarda tekrar short işlemleriyle devam ederim. Ee, V I P grubumuzda da yayınımızı açtık. Oradan da işlemlerimize devam ediyor olacağız. Onlardan bir şey anlamadım. O yüzden hocama sorayım dedim. Yine de sorun hocam, biliyorsanız cevaplar demiş. Ne sormuşum? Arkadaşlar onları müşteri hizmetlerine sorabilirsiniz. Yani platformla alakalı sorularınız varsa direkt müşteri hizmetleri sizin muhatabınız. Biz sadece nasıl Binance, M E X C, ondan sonra ne bileyim Bitget borsalarını nasıl tanıtılıyorsa biz de bu platformda işlem açıyoruz. Tanıtmıyoruz da bakın. Şimdi bu noktada ben işlem açarak devam ediyorum. Burada size kar olur, zarar olur. Ee, ben sadece yayın açmak için, biraz bilgi birikimini sizlere aktarmak için yayınları her gün açıyorum. Sadece pazar günleri yayın yapmıyorum. Bunu da bilincinde olun değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki bakın yukarı yönlü destek noktadan yukarı yönlü bir işlemle devam etmek istedim. Fakat ne oldu? Aşağı yönlü devam etti. Yani buradaki destek olarak belirlediğim kanalı patlattı. O yüzden ben bundan sonra dedim aşağı yönlü gitme ihtimali yüksek olduğu için aşağı yönlü bir işlem açtım. Fakat bir tane mumu kapattıktan sonra tekrar yukarı yönlü yükselmeye devam etti. Yani destek noktası aslında burada çalıştı gibi görünüyor. Şimdi üçüncü tekrarımda yukarı yönlü işlem giriyorum. Neden? Bu düşüşün devamını getirmedi. Destek noktası çalıştı. Bu yüzden de yukarı yönlü bir işlemle devam etmek istedim. İşlem yönümü long olarak yukarı yönde açtım değerli arkadaşlar. Bu benim toplamda üçüncü tekrarım oluyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Bugün Euro paritesinde bayağı bir işlem aldım. Şöyle saat on ikiden itibaren almış olduğum işlemlerde en fazla beşinci tekrarı gördüm değerli arkadaşlar. O da bir kere. Sonrası o da şurası herhalde iki, dört, beş aynı. Saat on iki kırk bir itibariyle şöyle göstermek istiyorum. on iki sıfır iki itibariyle işlemlere giriş sağladım. Şöyle hızlıca gösteriyorum. dört bin dokuz yüz beşinci tekrarım benim normalde. Bir kere beşinci tekrar gördüm. Sonrasındaki tekrarlar bir, iki, üç, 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 iki, üç, bir, bir, bir. Sonrasında burada piyasa düzeldi. Saat on altı itibariyle genelde tek attık. Şurada güzel bir e, meblağ işlem giriş sağladık, aldık. E, sonrasında da üçüncü tekrarı yine gördük. üçü gördük, üçü gördük derken güncel olarak şöyle baktığımızda ise e, bir ikiden dönmüş görünüyoruz. Şu andaki işlemimde üçüncü tekrardan döndüğü için ilk tekrarıma geri düşüyorum ve bakın bir önceki mum kapanışının yarısına kadar geldiği için burada saniye otuz olmadan yukarı yönlü bir işlem aldım. Bu beni kârda bitirmemi sağlayacak. Neden? Burada çünkü yukarı yönlü giden bir noktada mum kapanışından direkt olarak işlem aldığımız için bir de son otuz saniye bekleriz. Son otuz saniyede işlem alırız. Son otuz saniyedeki aldığımız işlem gelirse yine kârda bitiririz. Fakat ben ilk tekrarı girmemiştim. otuz saniye düşmesini bekledim ve ilk tekrarım buradan giriş sağladım. O da gelmedi. Hiç problem değil. Şimdi tekrar yukarı yönlü bir işlem girişimi sağladım. Üçüncü tekrarım yine hazır değerli arkadaşlar. Eğer bu işlem de gelmezse yine üçüncü tekrar dokuz bin beş yüz lira olan tutarla işlemlerime devam ediyor olacağım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Mehmet'im, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi nasıl olalım hocam ya.
Selam.
Biraz biraz
Geçmiş olsun. Orada havalar soğuk, dikkat et.
ayaz ya.
Ayaz. Aleykümselam Rahmet, hoş geldin. Sesini duydum kardeşim senden.
Aleykümselam Ahmet.
Hasan sen de hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Hoş bulduk hocam, hayırlı kazançlar.
Sağ olasın size de kardeşim. Şimdi bakın ikinci tekrarda işlem başarılı oldu. Birinci tekrarım neydi? bin iki yüz liraydı değil mi? Tekrar bin iki yüz lirayla yukarı yönde bir işlemle giriş sağladım. Şimdi burada geri çekilme destek seviyesine kadar olabilir. Destek seviyesine kadar geri çekilme meydana geldiğinde ben oradan da bir işlem girişi sağlarım. Şimdi orayı da şöyle noktalı bir şekilde bir yatay çizgi attım.
Bu yatay çizginin olduğu noktaya geri çekilme yaşarsa yukarı yönlü bir işlem daha giriş sağlamış olacağım değerli arkadaşlar. Şimdi bakın bin iki yüz liralık kaybımız olacak gibi duruyor. Yani aşağı yönü kıracak gibi duruyor ama e, yine biz acele etmeden işlem kapanışından sonra işlem açarak devam edeceğiz. Mehmet tık tık ses geliyor. Mikrofon.
Senden mi?
Aha. Bir şeye mi vuruyor? Ne yapayım? Kaç dakikalıkta bakıyorsunuz? bir dakikalık işlemler arkadaşlar beş ya da on beş değil. Bakın gelmez dediğim işlem kıl payı geldi. Tekrar yukarı yönlü işlemle devam ediyorum değerli arkadaşlar. Şimdi bu işlem gelmez diye her zaman ne yapıyordum? İkinci tekrarım olan üç bin sekiz yüz lirayı hazırda bekletiyordum. Şimdi başlangıcımız zaten yayın başında göstermiştik. altı yüz kırk altı dolarlık bir karımız vardı. Şu anda canlı yayında on beş dakika içerisinde dokuz yüz dolarlara kadar geldiğimizi görüntüleyebiliyorum. Bu işlem kapanışından sonra e, en iyi yatırımcılardaki sıramı göstereceğim. Sonrasında da günlük hedefime ulaştığım için yüz yirmi üç yüz seksen lira olarak devam edeceğim. Tamam mı? Hatta en düşük bütçe otuz sekiz doksan beşe düşebilirim. Şu işlemimizi de alalım. Saatlik mi günlük mü? Günlük Adnan Bey. Şimdi buradaki işlemi aldım ben. Tamam mı? otuz sekiz lira yazıyorum. Artık fazla e, riskli işlemler almayacağım. Sıramı göster dediğimde dokuz yüz elli dolarlık bir karı e, meydana getirdiğini görüntüleyebiliyorum. altı yüz kırk altı dolarla başlamıştık. Şu anda dokuz yüz elli, yani dokuz yüz kırk altı diyelim hadi. Arada üç yüz dolarlık bir kar var. üç yüz dolarlık kar sadece on beş yirmi dakika içerisinde oldu. Şimdi burada karımızı aldık değil mi? Aç gözlü olmaya gerek var mı? Yok. Günlük hedefe ulaştık mı? Ulaştık. Normalde yayında olmasam çarpıya basar kapatırım. Günlük yüzde on hedefinize ulaştığınızda değerli arkadaşlar yüzde on bir ya da on beş diye yapayım diye veya yüzde yirmi yapayım diye uğraşmayın. Çünkü yüzde ondan sonra her işlemi kazandığınızı düşündüğünüz için daha yüksek işlemler açıyorsunuz ve kasanızı tamamen eritmenize yol açıyorsunuz. Bu noktada kasayı doğru yönetmek, kar zarar stop koymak ve bu noktada ne yapmak lazım? Açgözlü olmamak lazım. Açgözlü olursanız ne olur? Tüm paranızı burada kaybedebilirsiniz.
O yüzden bunların her zaman açıklamasını yaparız. Yatırım tavsiyesi değildir deriz. Burada aldığınız tüm sorumluluk tamamen size aittir. Şimdi bakın, ben bin iki yüz bin iki yüz giriyordum. Şimdi ne oldu da otuz sekiz liraya düştüm değil mi? Kar stopuma ulaştım çünkü. Kar stopum neydi? yedi yüz elli sekiz yüz dolardı. Ben dokuz yüz dolara çıktım. Yani kar stopumu koyacağım noktadan daha fazla bir seviyeye ulaştım. O yüzden arkadaşlar bakın otuz sekize düştüm. Bu gelmezse doksan beş, o gelmezse ne olacak? iki yüz yirmi. Bu şekilde düşük bütçeyle artık devam edeceğim yayın sonuna kadar. Yayınımız yirmi iki kırk beş ya da yirmi iki elliye kadar sürecek. Şimdi burada bakın otuz sekiz lirada işlem aldım. Yani otuz sekiz lira bize yetmiş lira veriyor. Bu da güzel kar. Düşük bütçeler için. Minimum giriş tutarı otuz dört lira zaten. Ben otuz sekiz lira olarak işlem giriş sağlıyorum ve yetmiş lira olarak bana geri dönüşü sağlanıyor. Günlük hedef kaç dolar? Günden güne değişiyor değerli arkadaşlar. Sizlerin günlük hedefi de örnek veriyorum kasanız on bin liradır. yüzde onu bin lira yapar. bin lira kar alıp durmak olsun. Veya da dersiniz ki yüzde elli kasa eridiğinde ben stop olurum. on bin liraysa beş bin lira mı kaldı? Stop olursunuz. Yayını beklersiniz. Oradan bir şeyler yapmaya çalışırsınız ama bu demek değildir ki kesinlikle kurtarırsınız, işte yüzde yüz kazanç vardır, şudur, böyle bir şey yok arkadaşlar. Kaybetmeden kazanmayı öğrenemiyorsunuz. Acı gerçek bu. Şimdi otuz sekiz liralık işlem gelmeyebilir. doksan beş liram hazır. İşlem geldi mi? Küçük bir doji attı ama gelmedi. Ne oldu? Geç girmiş. O yüzden mum kapanışından erken girmeye çalıştım. Yine trend yönü yuk- yukarı yönlü yükseliş yönünde olduğu için yine yükseliş yönünde bir işlem aldım. doksan beş lirayı da kaybedebilir miyim? Evet, kaybedebilirim. Sonraki gireceğim tutar ne olacak? iki yüz yirmi lira. Martingale sistemini kullanıyoruz. Martingale sistemi katlamalı sistemdir. Ne kadar tehlikelidir? Çok tehlikelidir. Ama bir o kadar da hızlı, e, yani hedefinize ulaşmak için kullanılan bir yöntemdir diyebilirim. Şimdi hangi uygulama diye soran arkadaşlarımız var. Profil kısmına giderseniz profil kısmında direkt referans kayıtları mevcuttur. Kaldıraç pişmanlıktır demiş Bay Gaddar. Doğru, haklısınız. Yani kasanızı yönetemiyorsanız, doğru işlemlere doğru yerden giriş sağlayamıyorsanız tabii ki pişmanlıktır. Ama biraz önce dediğim gibi kaybetmeden kazanmayı öğrenemezsiniz.
Şimdi bakın üçüncü tekrarıma yine yukarı yönlü giriş sağladım. Normalde ilk tekrarda gelmesi lazımdı. Fakat girişi geç yaptığım için ilk tekrarda alamadım. İkinci tekrar büyük düşüş sağladı. Üçüncü tekrarda yine yukarı yönlü zorladım. Neden? M A C D tarafına da baktığımızda sıfır çizgisinin nötr çizgisinin üzerinde, daha sonrasında M A C D yönü yukarı, alt tarafta da baktığımızda fraktallar ve parabolik S A R değerleri yukarı yönlü destek bir şekilde gösteriyor. Fakat yavaş yavaş parabolik S A R'ın yatay olarak stabil gittiğini görüntüleyebiliyoruz. Bu da şu anlamı taşıyor. Bir beş dakika içerisinde ne olacak? Bir tane kırmızı mum yapacak veya da oradan trendi, e, üstteki direnç seviyesinden aşağı yönlü devam ettirecek. Bunu anlayabiliriz. Tamam mı? Şimdi otuz sekiz lirama, hatta otuz dört lira olarak aşağı yönlü bir işlem açıyorum. Fraktallar yukarı yaktı. Parabolik S A R artık orada aşağı yönlü düşeceğini bizlere gösteriyor. Buradan doksan beş lira yazayım. Direnç seviyesine kadar ulaştığımda oradan da aşağı yönlü bir işlem giriş sağlayacağım. Hatta bir önceki kapanışa iğne atsa bile oradan işlem girişim olacaktır. iki yüz yirmi lira hazır. Bakın dirence geldi. Dirençten de bir işlem aldım. Bir dakika içerisinde en fazla üç tekrar işlem giriş sağlanmalı ki daha fazla girersek daha fazla riski doğuracaktır. Şimdi iğneyi attı. Geri çekilme yaptı. Direncin altında bitirdi. Ben yine kârdayım. üç işlem girmişim. beş işlem hiç önemli değil. En son girmiş olduğunuz işlem martingale sisteminde başarılı oluyorsa siz de başarılı oldunuz. Kâra geçtiniz demektir. Şimdi burada bakın dört yüz doksan lirayla artık devam edeceğim. Son saniyeyle işlem kayboldu. Dirençte olduğu için hani şurada biraz önce aşağı doğru düştü. Dedik ki desteği patlattı, aşağı doğru gidiyor. Fakat biz aşağı yönlü işlem aldığımızda ne oldu? Bir tepkimi aldı ve destek noktasına girdi. Burada da aynı şeyin olacağını düşünüyorum. Desteği aldı, yukarı yönlü çıktı, direnci patlattı, yukarı yönlü gidiyor diye düşündürdü. Fakat ben ne yaptım? Burada yaptığım hatayı tekrar yapmamak için direnç seviyesinden tekrar aşağı yönlü bir işlem aldım. Burada direnci patlattı, tekrar yukarı yönlü devam edeceğim diye düşünmedim. Çünkü burada iki kere, üç kere denemiş. Hatta üç kere de değil, bakın sayalım kaç kere denedim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kere bu direnci patlatmayı zaten denemiş. Tamam mı? onuncu kez dener mi denemez mi onu zaten göreceğiz şimdi. Ben yine aşağı yönlü işlemle giriş sağlayacağım. Şu an beklemedeyim.
Bu işlemin sonuçlanmasını bekleyeceğim. Üçüncü tekrardan sonra üç tane, dört tane, beş tane işlem girişi sağlamıyorum. Tek işlem atıyorum ve gelmesini bekliyorum. Gelmesi bir sonraki tekrar için hazırda bekliyorum. Tamam mı? Güzel bir düşüş yaşadı. Tekrar otuz sekiz lirama düşüyorum. Yine aşağı yönlü işlemle devam edeceğim. Direncin altında kapattı. Fraktallar burada yaktı. Ama burada ters tepkime veren nedir? Bakın parabolik sar yukarı yönlü çıkmaya devam ediyor. O yüzden ben şu an direnci kullanıyorum. Sonrasında artık pozisyonumuzu değiştirebiliriz. Şu andaki işlemim aşağı yönde olacak. Yine aşağı yönlü işlem giriş sağladım. Fadile yön bilgisi paylaşma. İnsanları yanlış yönlendirme. beş dakika engelle. Burada doksan beş lira olarak işleme aşağı yönlü tekrar giriş sağlayacağım. Mum kapanışının ardından işlem girişi sağladım. iki yüz yirmi lira benim dördüncü tekrarım olacak. Onu hazırda bekletiyorum.
Özel kullanmış olduğum tablo sistemi var Emir. Ona göre ilerleme sağlıyorum. Tabloyu görebilmem V I P gruba ücretsiz katıldığında görüntüleyebilirsin. I T yön bilgisi sağlama. Tekrar olursa ban yersin. Tekrar aşağı bir işlem giriş sağladım. Bu işlem gelmezse de ikinci tekrarım hazırda beklemede. Burası bir destek seviyesi olduğu için yukarı yönlü tek bir işlem denedim. İlk tekrarda olduğum için arkadaşlar. Bu gelmezse de ikinci tekrarımı hazırda bekletiyorum. YouTube'daki arkadaşlar yayını lütfen beğenelim. Önlere çıkmamızı sağlayacaktır. Yukarı yönlü tekrar bir işlemle devam ediyorum. Destek seviyesine tekrardan gelirse oradan da bir işlem girişimi olacak. Devam Gökhan.
Uğur Bey, bu noktada şunu söyleyebilirim size. yüzde seksen dört oranda geri geliyor. Desteğe tekrardan teması halinde yukarı yönlü bir işlem girişimi oldu. Mehmet ne yapıyorsun oğlum? Millete gerilim yaşatıyor.
Kim hocam?
Şey ya Mehmet Mehmet.
Hı.
Sen değil. Başka Mehmet var da. Demek kes var ya. Ondan bahsediyorum. Sen ne yaptın Mehmet? Nasıl gidiyor?
Allah hocam nasıl gitsin ya. Bugün işte geçen tüm kasayı çektim, beş bin yükledim.
Tamam.
yedi bin beş yüz yaptım. En son beş bin kaldı, onu gireceğim ya. Altın yer bekliyorum.
Hmm. Acele etme. Bugün en fazla beşinci işlem gördük Can. Yayında en fazla üçü gördük. Aha bu dört. Şimdi YouTube'daki yayını kapatayım. TikTok'ta şarkı da açarım. Ona göre sıkılmazsınız. Bu işlemden sonra arkadaşlar en iyi yatırımcılar kısmındaki yerimi göstereceğim. Sonrasında da V I P kapalı grup ve TikTok'ta yayına devam ediyor olacağız. dokuz yüz seksen yedi dolarlık bir karımız var. Bu noktada artık bitiriyoruz. V I P'den devam değerli arkadaşlar. Ya-, yayına katılım sağladığınız için herkese teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte yayınımız olacaktır. Katılım sağlamayı unutmayın. Bol kazançlar dilerim.